Bir konuşsana Kaya sen. Sesin geliyor mu? Rahatça buraya. Ya da şöyle mi yapsak? Ha bak böyle iyi mi? Böyle. Bir dakika. Bir dakika. Böyle ben böyle konuşuyorum <laughs> genelde. Ben böyle konuşuyorum genelde.
O yüzden tükürüklü geliyor.
Yok ondan değil. Ondan değil abi. Şimdi biz ne modu indirmiştik?
Bilmiyorum, hepsini indirdik işte.
Attack of Titan modu indirmiştik.
Bir de tek blok korku.
Envanteri sürekli aktif et şey yapacağım. Ne deneysel ayarları kullanan dünyalar desteklenmiyor. İlerle lan. Oluştur dünyamı. Oluşturmazsanız döverim ha. Şu an notchlar dünyayı oluşturuyor. <laughs> Ama bu görüntüden daha güzel bir görüntü. Lan. Ha tamam, sonunda durdu. Allah şükür.
Ha Ymir. Kanka Ackerman'ı seç. Hadi bak gel.
Akürmen'i seçtim. Nerede doğduk ya? Seed'e bak ya.
Oha lan.
Böyle seed'in... Bir dakika ben bir...
Okyanusun ortasında ne var? İlk ben oynayayım mı?
Bekle iki dakika şeyleri.
Hadi oğlum, ben Attack on Titan'ı biliyorum. Kanka bu arada o Ymir'i seçseydik Titan özellikleri kazanacaktık.
E ben de biliyorum ona bakarsın.
Ama Ackerman'lar deneysel bir şekilde ortaya çıktı. Yani Titan olamazlar. Ama çok güçlüyüz.
Titan olamaz mıyız?
Hiçbir zaman.
Sen benimle dalga mı geç?
Ama Ackerman'lar da çok güçlü. Doğaüstü güç, güçleri ve refleksleri var. Hani Levi'yi bilmiyor musun? Levi nasıl doğramıştı şeyi, canavar Titan'ı?
Vallahi kanka ben oynamadım da biliyorum. Ay, oynamadım ne? Ben de Demon Slayer modundaki haritaya alıştım. Normalde sol üstte oluyordu. Büyük ihtimalle arkadaşlarımız değil. Bizi s**ecek adamlar olabilir. Affedersin ama. Aa bak güzel ha. Şurada derin ılık okyanusu var. Oo, güzel lan. Ama bu pek güçlü olduğumuzu tavsiye etmem ama. Ee, sen bir Demon Slayer...
Aa!
Hayır.
Lan bunların canı gözüküyor. Yukarıda normalde buraya bakarken gözüküyordu bu, bu tarz modlarda. Onun. Bunlara niye vuramıyoruz ya? Aa orada bir şey var mı? Ya şaka mısın? Köy köy cidden orayı mı oluştu? Dur lan köy de var. Dünyanın en garip haritası. Ben şu fovu ayarlayayım ya. Fov benim çok canımı sıktı. Ha, tamam bu daha iyi. Ya abi ben T P olacağım ya. Dünyanın aşağısına nasıl oluşmayı becerdim ben? Ama kanka benim amacım neydi biliyor musun? Bu okyanustan kurtulmak. Bir dakika. yüz yüz yüz. Yo yanlış mı? J'de hangi özel gücümüz var Allah aşkına? Bu tamam. What?
Ha?
Oğlum bir dakika, bizim özel gücümüz ne? J. Ha, Journey Map'miş bu.
Ben
İnşallah sorunsuz bir şekilde gideceğiz. Hayır kanka. Aa dur dur dur. İyiymiş lan. Bu arada videoyu kesinlikle şey yapamam. O yüzden biraz şey.
Abi ben en iyisi seyirci modundayken geçeyim. Neden? Çünkü öbür türlü çok zor olacak. Abi yok. Dönüş yok buradan. Yeni seed oluşturacağız. Bu dünya her an çalışmayı durdurabilirmiş. Bana ne? Bana ne kardeşim, biz buraya mod oynamaya geldik. Mod oynayacağız. Evet.
Ymir'i seç.
Evet. Sivri seçecek zaten. Ah bak bu daha düzgün ya. Daha düzgün bir alan. Ha, dakika bir gol bir abi. Titan. Beni görmeden şöyle. Yayına mı? Abi en kötü özelliği.
Ya
Aga be. Titanlar, titanlar. Kafanıza vursam ölür müsünüz? Gelme, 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 gelme.
bir kere öldüm.
otuz bin kere mi? Bir kere öldüm ya.
O zaman
Oha lan bu Titan.
beş.
Titan beş metre.
Ama neyi işte?
Boyu.
Neyi metre?
Bu. Kanka.
Allah.
Yayından çık git. Şaka yapıyorum.
Sakin. Ha,
Yeterli odunun var kanka.
böyle yapacak.
Böyle yapacağız. Sattık da. Ya oğlum diye. Bak al şunu crafting table yap.
Tamam. Genişliyorum tamam.
Allah'ım yapma onu. <laughs> Ya çubuk yapmak neden bu kadar zor senin için? İnşallah arkandan Titan gelir ya. Tamam, çubuğu yaptın abi.
Bir de şimdi nasıl?
Nasıl mı pişiriyorsun? Senin ağzını etmeden önce göreceksin onu.
İşte tahta kılıç. Dünyanın kılıcı. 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 Nerede o?
Sen o Titan'ı öldürebilecek misin?
Tabii ki. Ama en azından bir tane vursam bana yeter. Aha, blok. Şimdi yap pişirme. Crafting table'ımı unuttum.
Tamam, yeterince odun var da sakin biraz.
Tamam.
Birazcık sakin kanka, lütfen sakin. Tamam. Tükürme lan mikrofona. Bir daha bulamayız bu mikrofonu.
Mikrofonum yoksa merak etme. Lan o ne? Lan?
Tavuk. Tavuk, tavuk, tavuk. Bu arada ben bir ev çubukla dur. İyiyim, sen ne yapıyorsun Çetin?
Bizim sınıfta mı?
Evet, bizim sınıfta. Kaya demir ananı. Deve bak.
Oha.
Oha lan. Şu sarı saçlı sarı saçlı şey değil mi?
Ne kar?
Kanka bu arada o seni görmesin. Yer seni.
Lan
O seni yer.
Tamam selam. Tavuk ister. Gıdıklasam tüylü. Oluyor mu?
Olmuyor. Gıdıklama olmuyor.
Aa, kara tavuk.
Ara tavuk. Şimdi onu öldürmezse ben bir şey yok. Çubukla vurdum. Ver bakalım.
Görmedim lan.
Oğlum dibindeki titanı nasıl görmüyorsun?
Ya oğlum birazcık tavuklar öyle gördüm.
Bir dakika, seni Skinhead Titan mı? Bu nasıl isim? Merhabalar Titan kardeş. Merhabalar. Bay bay. Bay bay.
O bizi öldüren hamsi falan. Bizi,
Sen sana da bay bay kardeşim.
bizi öldüren hamsi benim.